Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S'ye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben D L S'yi yükledim, beraber e, alacaktık. İlk başta adamlar falan veriyor ya. İşte onları beraber alacaktık. Ben kaydı açmayı unutmuşum. Neyse olsun arkadaşlar, ben orada bir Gareth Bale'ı aldım. Ee, arkadaşlar e, hilesiz oynayacağız. Arkadaşlar oyun bayağı değişmiş. Ee, arkadaşlar hilesiz oynayacağız, onu da belirteyim. Değişiklikler sekiz tane oyuncumuz var. Burada elli sekizlik oyuncular var genelde full. Arkadaşlar dört bir iki iki bir iki oynatıyorum. Arkadaşlar burada yeni şeyler eklenmiş. Mesela burada koçlar var. Yaygın mesela bu nadir. Ee, nadir koç. Ne diyor bu iki oyuncu diyor. Ee, üç oyuncu diyor. Teknik, kondisyon, kalecilik. E, şut durumunda şunu hmm, kalecilikte mesela bu kondisyonda fiyatlar değişiyor. Mesela kondisyonda daha fa daha pahalı. Teknikte aynı kondisyon. Teknik mesela şunu kullanalım. Ki ha bu mesela tamam diyor. Mesela kaleci mesela kaleciye e, şey veriyor. E, güçlendiriyor işte kalecinin tepkileri falan veriyor. Bunu yükseliyor mesela elli iki artı elli beş oldu mesela. Öyle yükseltiyor ama yedekteki kaleci yükselt. İşte hangi kaleciye denk gelirse, hangi oyuncuna denk gelirse. Neyse arkadaşlar burada transferler var. Ajan var. Yetenek avcısı. Yetenek avcısı burada yetmiş beş lira iki oyuncu. Ee, indirim yapıyor. Ee, üç ile yüzde yedi arasında indirim yapıyor. İyi indirim şansları falan gelmiş. Bu ne? Bir günlük ödüller var. Tamam. Bir maç yapalım. Gareth Bale'ımız var. Arkadaşlar ondan sonra Beşiktaş falan. Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş logosu ya da arkadaşlar yorumları eğer açık olursa, yani bunu ayarlayabilecek miyim bilmiyorum ama eğer açık olursa yorumlara yazın hangi takımın logosunu yapayım. Eğer arkadaşlar Beşiktaş, Galatasaray falan onlar olmayacak. Çünkü onlar olunca girip bir ne tuttum be.
Buna. Aa, kaleci kurtardı. Arkadaşlar işte güzel tuttu. Arkadaşlar işte orada Beşiktaş Galatasaray olmayacak. Yabancı takımlar olsun. Arkadaşlar bir ayrımcılık olmasını istemem doğrusu. Bir çok uzak. Çok uzak gitti kale. Gol olamazdı zaten. Oyun bu arada baya baya değişmiş. Arkadaşlar dediğim gibi hilesiz oynayacağız. Zaten günlük ödüller falan veriyormuş. Çalım oluyor mu ya? Çalım olmadı ya. Sanki oluyor. Bunlar aa, nereye götürürsen orada tutuyormuş. Doğru ya. Otomatik değil ya. Takviye falan da otomatik oluyor. Hayır. Yok. Arkadaşlar çok güçsüz olduğunuza bakmayın ama belki de diyez almadan falan onları da belki alabiliriz. Mesela Marcao, Falcao. Falcao'yu alabilirim. Kaç ki? Arkadaşlar bir Türkiye kadrosu kurmayı da planlıyorum. Cenk Tosun'udur falanıdır. Lan oğlum koşsanıza. Top tutamadık. Ayağım ayağım. Geç lan. Aha gol. Arkadaşlar bu arada bir golümüzü de atalım. Çüş. Oha. Direkten döndü. Ayağının ayarına ben. Yuh be. Neyse. Lan yine çok gitti ya. Kontrol yap. Oha, Ryan Stara kim? İsmine ben. Gidi Ahmet Mehmet yok mu ya burada? Ulan be ya. Ulan be ya. Hızlı oyuncular da lazım arkadaşlar bu oyunda. Lan. Şu arkadaşlar oyuncu koşmuyor. Anlıyor musun? Oyunu eskiden oynuyordum. Adam koşmuyordu. Abi. Kap bitirirsen. Gol be. Gareth Bale sonunda attık arkadaşlar bir tane golümüzü. Burada bayağı kartını falan da güzelleştirmişler. beş dakika olmuş. Yuh. Neyse arkadaşlar bu maçımızı da yapalım. Eğer arkadaşlar bir transfer yapabilirsek yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi e, artık ben de D L S oynamaya başlayacağım bu arada. Gol mü geliyor? Gol mü geldi?
Arkadaşlar. Uy. Hadi lan. Koş. Vur. Uy. Arkadaşlar az önceki polis ya. Arkadaşlar ondan sonra da şeyle verdi pası. Pası Roşe'de verdi. Arkadaşlar burada da çok fazla voley Roşe'de falan çok çıkıyor. Aha. Niye hayır lan? Hadi. Hadi lan. Gol gol. Uy. Çok şey gitti ya. Kalecinin üstüne gitti baya. Olsun. Arkadaşlar bu maçı bir sıfır ya da iki sıfır kazanacağımızı düşünüyorum. Bale'a doğru müthiş. Can. Bale. Bale A geçmiyor. Geçemeyecek. Geçti. Aa. Hayır hayır gözüm tuttu. Ver pası. Vinço. Bale. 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 Aşıt. Abi. Tamam mı? Değiştirelim. Koç bize öneri verdi. Abi nasıl olur? Direkten dönen şutlar çok oluyor be. Bunu da yirmi ikide demek lazım. Hadi be. Ver açma pasını. Hadi lan. Allah. Oha. Vinço. Vinço çok iyi. Kafa oha. Çüş. O neydi? Değişiklik yapmayacağım şimdi. Arkadaşlar bize burada adamların yorulmasıdır, kapanmasıdır. Çok sıkıntı. Gol. Adam yine direkten çarptı. Çam. Yapma. Arkadaşlar neyse maçı kazandık yine de. sekiz daha. Değişiklik oldu. Arkadaşlar bir de nereye atarsa aha. Evet, aa, buradan vurmadım. Zannettim onlar vurur. Pas verelim. Aa, ara pası atarken falan kendimiz atmamız gerekir. Yani mani otomatik değil yani manuel.
Can. Kayıyor lan. İkinci yarıda bitti ve maçı yıldız oyuncusu tabii ki Gareth Bale. Arkadaşlar ligde kaçıncıyız? Dördüncüyüz, üçüncüyüz. B L A mıyız? Şimdi de oyunu gösteriyor. Transferler falan var. Şu yetenek avcılarına girelim mesela. Girmeyelim. Oyuncularımız yoruldu. Onları iyileştirmek lazım. Çok yorulmamış sanki. Bunlar yorulmamış. Hmm. Yorulmuşlar. Oha, bunun yarısı full. İşte bunu on lira verelim. Bale'ımızı da verelim. Şuna da verelim. Arkadaşlar acil bir L M lazım bize. Çok gerek yok. Buna da gerek yok. Tamam, daha gerek yok. Kaleci zaten top gelmedi mübarek. Ne? Arkadaşlar başka bir tane transfer yapabiliriz. Biz ne yapacaktık? L M mi yapacaktık? Evet arkadaşlar, elli yedilik L M hiçbir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar burada bir mesela oyuncu serbest de bırakabiliyormuşuz. Arkadaşlar burada e, canlı transferler var. Mesela burada bir L M var mı? E, yok. Bizim ilk hobimiz Takacağım. Yaygın oyuncu. Bunu ben anlamadım. Mesela şunu bir tane yetmiş beş verdim. Hmm, oyuncu öğreniyor. L M var elli dört. Şöyle paramız boşa gitti. Bunu kullanmayalım en iyisi. Ee, arkadaşlar şu anlık oyuncu yok. L M yani benim aradığım yok. Ama yine de e, ne alabiliriz? C B alalım mesela. Yani C B, R B bir şey alabiliriz. C B iki yüz on beş. Fiyatlar da pahalı ya. Kabarık. Kaleci var bir tane. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben hep sadece e, videoda oynamayacağım bu oyunu. Kendim de oynayacağım. Mesela videodan sonra belki oynayabilirim. Arkadaşlar e, dediğim gibi artık yeni bir seriye başladım. D L S diye. Videoda on iki dakika oldu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın, evde kalın.